Kim o?
Aç lan kapıyı! Aç!
Ali, ne oldu?
Utanmaz arlanmaz karı. Hiç mi utanmadın lan sen? He? Allah belanı versin senin kadın gibi be!
Yalvarırım Ali, yavaş ol, komşular duyacak.
Duysunlar be! Rezil olacağımız kadar olduk sayende be!
Ne biçim sözler bunlar Ali?
Yalan mı ha? Yalan mı? Adamın götünde kıç biti gibi ne dolaşıyorsun ha?
Kurbanın olayım Ali, ne oldu sana böyle?
Niye bana yalan söyledin ha? Niye bana yalan söyledin?
Çocuğumun arasına öpeyim ki Ali, sana hiçbir zaman yalan söylemedim. Vurma Ali!
Çocuğumun adını alma ağzına, anladın mı?
Ali vurma!
Çocuğumun adını alma ağzına. Hadi benden utanmadın.
Ali yapma yeter!
Milletten de utanmadın ha?
Ali lütfen!
Çocuğundan hiç utanmadın mı ha? Rezil karı.
Ali vurma!
Neler?
Ali vurma!
Te, te, te.
Ali lütfen!
Çocuğundan da mı utanmadın ha?
Lütfen Ali vurma! Ali!
Bana bak. Bana bak. Bu pisliği sen yarattın, tamam mı? Şimdi bu pisliği, bu pisliği kendi ellerinden kendin temizleyeceksin, anladın mı?
Ali! Ali lütfen ne olur!
Kendin temizleyeceksin, anladın mı? Kendin temizleyeceksin. Kendin temizleyeceksin. Kendin temizleyeceksin, anladın mı? Kendin!